Merhaba, merhaba, herkese merhaba. Uzun zamandır video çekemiyordum. Yaklaşık 3 hafta oldu sanırım. Bu süreçte beni yalnız bırakmayan takipçilerime öncelikle çok teşekkür ederim. Bugün sizinle sözcük avı çözeceğiz yeniden. Ve tabii ki sakızımız var. Öncesinde lütfen videolarımı beğeniyorsanız destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim şimdiden. First X Fresh. Benim favori sakızım artık bilmeyeniniz yoktur. Karpuz ve şeftali aromalı. Evet. Hem kokusu hem tadı çok güzel olan bir sakız. Evet. Bu tada bayılıyorum. Bugünkü kelimelerimize bakalım öncelikle. Ağlat, çekül, dikdörtgen, hoppa, komik, katkı, kefen, kirpi, kompozisyon, mamur, mayın, mezura, mikro, ninni, otlak, sarma, soyka. En uzun kelimemiz de bu sanırım bugün. Suudi Arabistan, takasa, üslup, Yunan ve yüksek kelimelerimiz var. O zaman başlıyoruz. Ağlat. A'yı arıyoruz. A ve H harfine bakacağız. Bu arada kompozisyonu gördüm. Hemen buradaymış. Evet. Ağlat'ı aramaya devam edebiliriz.
A var ya. Yok maalesef. A. E harfi yok yine. Bu arada Yunan gördüm. Ağlattan başka her kelimeyi bulacağım şu an sanırım. Öyle görünüyor. A. Ağlat. Buldum, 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 buldum. Evet, buldum. Ağlat burada. Sıradaki kelimemiz çekül. Çekül. Ç E K Ü L. Çekül. Ç harfi arıyoruz. Çileğin C'si. Genel olarak Ç harfi göremedim ama bir dakika. Atladık mı acaba yine? Çekül bulduk. Bulduk, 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 bulduk. Sıra dikdörtgende. Dikdörtgen söylemesi güzel. Dikdörtgen için D harfini arıyoruz. Ve yanında İ olacak dikdörtgen. Dikdörtgen bulduk, evet. Sıra hoppa kelimesinde. Hoppa diye bir kelime var mı? Yani şöyle deniyor genelde. Yani hoppa diye bir, bu Artvin hoppa değil zaten, iki tane P var. Hoppa pek güzel bir anlama gelmeyen bir kelime aslında ama başka güzel bir anlamı var mı bilmiyorum. Hani genelde kadınlar için kullanılan, çok hoppa bir kadın falan. Hep de zaten kadınlara hep sıfatlar, erkeklere hiçbir şey denmiyor. Ne oluyorsa bize deniyor zaten.
Neyse şimdi girmeyeceğim bu konulara. Feminizm damarlarım <laughs> kabarıyor çünkü. O yüzden biz terbiyeli terbiyeli kelimemizi aramaya devam edelim. Bunda anlamına bakacağım bu arada. Yani düşündüğümden başka bir anlamı var mı acaba? Olabilir tabii ki. Biz şimdilik kelimemizi arayalım. Hoppa. O yok maalesef. Bulduk. Bunu da bulduk. Evet. Katkı. Katkı kelimesini arıyoruz. K, A, T, K, I. Katkı, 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 katkı. Hemen gördüm. Evet. Sıradaki kelimemiz kefen. K harfi var. E'yi bulamadım. Kefen. K, E harfi yok. K, K, K. Listenin sonuna gelmeye başladık bakalım. Ha, sona koymuşlar evet, kefen. Yoksa diyecektim yine konuşmaya dalıp kaçırdım. Evet, şu bölümden tek kelimemiz kaldı. O da kirpi. Sevimli bir kirpi arıyoruz bakalım. Kirpi. Kirpi. K ve yanında İ harfi arıyoruz, bulduk. Bu sefer çapraz koymuşlar. Genelde zaten bunları gözden kaçırıyorum. Yatay veya dikey olanlar daha kolay bulunuyor da. Bu çapraz kelimeler bazen gözden kaçabiliyor arkadaşlar, evet. Şimdi mamur. Bu da bana şeyi çağrıştırdı. Hani uyku mamuru derler ya. Acaba o mamur mu yoksa Ya da H harfi var mı? Hani uyku mahmuru mu derler, uyku mamuru mu derler. Onu bilemiyorum o yüzden. Sadece fikir yürüttüm. Mamur arıyoruz. Bana da konuşmaya yer olsun. Her kelime hakkında konuşabilirim sanırım. Mamur. Mamur, mamur, mamur. Bir M harfi yanında A harfi arıyoruz. Çoğunuz görmüştür bile eminim. Makul var mı? Olsaymış. Makul var burada. Bakalım. Mamur. Mamur. Evet. Bu da çapraz. Evet, sıra mayında. Onu da hemen gördüm. Şurada. Bugün algılarım çok açık bence. Kelimeleri bir bakışta görebiliyorum. Çok mutluyum. Evet, şimdi mezura arayacağız. Mezura. M E Z U R A. Mezura. Mezura, mezura, mezura. Önce bir M harfi arıyoruz. Peşine E harfi. Bakalım nereden çıkacak? Mezura. Şuralar çok boş kaldı. Oralardan da çıkabilir. Mezura. Mezura. M. Mek yok. Buradan değil. Mezura, evet. Bu da tamam. Şimdi mikro. Mikro. Mikro kelimesini arayacağız. M, I, K, R, O. M ve yanında İ harfi var ama devamı yok. Çünkü yanında bir tane de K harfi olması lazım. Mikro arıyoruz. Mikro. M. Mikro, evet.
Ninni. Bebeklere söyleyen, tatlış bebişlere söylenen ninniyi arıyoruz. Bakalım. Aslında bir gün ASMR olarak arkadaşlar ben ASMR'da diyorum, ASMR diyorum. Siz bana çok bakmayın. <laughs> Şu an ASMR diye çıktı aslında. Bir gün ASMR olarak acaba ninni söylemek nasıl olur? Size düşünsenize böyle uyuyorsun tabii <laughs> diye. Aslında daha güzel uyunur bence. Bir gün kendi sesimle kaydedip deneyeceğim. Ben de işe yararsa kaydedip YouTube'a atarım arkadaşlar. Görüyorsunuz hizmette sınır yok yani. Ninni'yi arıyoruz şimdi. Ninni bulduk. Evet, buradaymış. Ninni'yi de bulduk. Sıra geldi otlak kelimesine, otlak. Bakalım. Atladım mı sanki ya, bir dakika. Otlak. Evet, buradaymış. Bunu da bulduk. Sarma kelimesine geldik. Olsa da yesek. Sarma sevmeyen yoktur sanırım. Sarma. Direkt aklıma yemek geldi. Bakalım sarma nerede? S. Sarma. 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 Evet. Buradaymış. Onu da işaretledik. Üstünde çizelim. Soyka. Evet, yine değişik bir kelimeyle daha Ne derler? Karşı karşıyayız. Soyka. S ve O arıyoruz. S ve O. Soyka. Evet, bulduk, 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 bulduk. Şimdi en uzun kelimemize geldi sıra ki ben hiç görmedim ararken. Yani tesadüfen de olsa. Suudi Arabistan nereden çıkacak derken <laughs> tabii ki bir tek buraya sığdı. Zaten ya buradan buraya falan olacaktı. Suudi Arabistan. Şu tek harf dışında hepsini işaretledik. Evet, şu an 3 tane kelimemiz kaldı. Bugün çok hızlı bulduğumu düşünüyorum. Takaza, üslup, Yunan'ı zaten bulmuştuk ve yüksek kelimeleri kaldı 3 tane. Takaza ile devam ediyoruz o zaman. Takaza, T ve yanına A harfi arıyoruz. Önce T'ye bakacağız. Takaza, ta, tak var. Şaşırtmaca yapmışlar. Ta, ta, tak, tik tak, takaza. Takaza ne demek acaba? Ha, buradaymış. Bulduk. Sırada üslup var. Ü ve yanında bir S harfi arıyoruz. Üslup. Üslup kelimesini arıyoruz. Üslup. Ü'yü bulamadım ki devamını bulayım. Ü. Üslup. Gerçekten Ü harfi bile çok az var. Üs. Ah, bulduk, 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 bulduk. Üslup. Evet. Yüksek ve son kelimemize geldik arkadaşlar. Yüksek. Önce bir Y harfi, sonra bir Ü harfi. Yüksek. Bakalım, bakalım, bakalım. Y var, Ü yok. Yüksek bulduk. Ve bulmacamızın son kelimesi de bitti. Evet, Gayet keyifliydi. Umarım sizin için de öyle olmuştur. O zaman tekrar bir bulduğumuz kelimeleri sayarak bulmacamı bitirmek istiyorum. Ahlat, çekül, dikdörtgen, hoppa, katkı, kefen, kirpi, kompozisyon, mamur, mayın, mezura, mikro, ninni, otlak, sarma, soyka, Suudi Arabistan, takaza, üslup, Yunan ve yüksek. Evet, bir bulmacamızın daha sonuna geldik. Videonun başında da dediğim gibi lütfen beğendiyseniz ve buraya kadar uyumadan <laughs> geldiyseniz like vermeyi, yani beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Verdiğiniz destekler benim için çok önemli. Siz böyle her beğendikçe, her abone oldukça ben çok mutlu oluyorum. Ve daha çok video çekesim geliyor. Daha çok motivasyon kaynağı buluyorum kendime. O yüzden bunları eksik etmezseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.